Merhaba çocuklar. Bugün parka geldik. Sokak hayvanlarını doyuracağız değil mi Ayaz Yağız?
Evet.
Hadi başlayalım. İki tane kedimiz varmış. İki tane de köpek var. Biz onlara böyle bir sürü mamalar aldık.
Baba bir şey anne.
Ayaz As, Duhan Yağız, hadi bakalım. Şimdi bunları böyle buraya koyalım.
Ama ciddi. Aç ağzını.
Evet, önce gri kediden başlayalım. Duhan Yağız, sen de yedir.
Yani benim kaşına.
Ayaz Asaf'cığım. Hadi sen sarı kediye veriyorsun. Sen de griye, tamam mı? Sen köpeklerin karnını doyur, sen kedilerin.
Tamam.
Hadi bakalım başlayalım.
Hı.
Bak orada da üç tane kız gelmiş parka. Ayaz Asaf.
Onlara da köpek maması verek.
Onlar yemez ki. Al bakalım hadi sen de bunu yedir.
Al.
Sen onu yediriyorsun. Sen bunu. Ayaz Asaf da kızlara oynamaları için veriyormuş. Değil mi Ayaz Asaf?
Evet.
Sokak hayvanlarını doyuralım. Sonra da su getirmiş size Ayaz Asaf.
Ay.
Bakın. Ayaz Asaf. Hadi yemek yedikten sonra susayacakları için Ayaz Asaf onlara birer de böyle dolu bir su getirmiş çocuklar. Hadi bakalım suyunuzu da için.
Mamaları içine gitti.
Sizler de hayvanların karnını doyurmayı, onlar için bir tas su koymayı unutmayın kapının önüne.
Vallahi.
Hoşça kalın.